Oğlum tutsana işte bu arada. Tutsana şunu.
Dur şımarma. Dur lan.
Oğlum tut.
Tak.
Oğlum geçirmez, tutsana la. La ver şu eldiveni bu.
Dur lan, tutacağım dur. Kafası şu ha. Dur sakin yavrum. Sakin.
Az daha ısırıyordu.
Tırnağını geçirdiysen dişini.
İkiye bölecek hayvanı.
Tut kafasını.
Kafasından tutma. Oğlum geri daha tutma bebeğim. Balık tutar gibi tut.
Yok olmadı. İp tarafını ver, ip tarafını.
Al bebeğim.
İp tarafını ver.
Gel buraya. Heh. Heh. Aya, ha buraya fener tutar mısınız ya biriniz?
Şu arabada fener var. Feneri aldık. Valla ihbar geldi saat sekizi yirmi geçe. yirmi beş geçe olay yerine gittik. Arabanın e, motor kısmına sansar girmiş. Biz genelde e, kedilere gidiyoruz. Biz sansar görünce şaşırdık. Valla e, motorun kayış kısmına sıkışmış. Valla biraz uğraştık. kırk dakika boyunca bir mücadele verdik.
Saldırıyor muydu?
Çok felaket. Zor bir şekilde çıkarttık zaten oradan hayvanı. Bayağı bir yara almış. Evet, ölü taklidi yaptı. Biz de o ara biraz boşladık onu.
Öldü sandınız masajla.
Öldü sandık. E, masaj yaptı arkadaşım. Ben de su döktüm kendine gelsin diye. O ara kendine geldi ve kaçtı gitti hayvan.
Numara yapmış.
Evet, evet, bizi de kandırdı kendisi. Ya yarası vardı ama hani öyle ağır bir yarası yoktu. Ufak bir yarası vardı. O da kendi düzelir o. Evet, milli parkları teslim edecektik. Hayvan bizi kandırınca maalesef.